Evet, yeni kamp günümüz. <clears throat> Geldik. Hava çok sıcak zaten, balık vurmuyor pek. Biz de ne yaptık? Yağlı kağıda sucuk koyduk. Üstüne folyo. Ateş yakıp içine attık. Bir on dakika bu sucuk içinde pişecek. Bakalım sonuç inşallah güzel olur. Aç kalmayız inşallah. Sesi gelmeye başladı.
O pişer o sıcak.
Pişiyor.
Sucuk zaten o kadar uzun süre pişen bir şey değil.
Evet evet. Bakalım, Allah utandırmasın. Hayırlısı. Sonucu paylaşacağız. Hadi bakalım. Sonra da balık.
Salonuna bir vurdum.
Sucuğu açtık.
Çocuklar oynuyor evde.
Ekmeğin arasına dizdik.
Açtım bir de öğlen okuldan gelirken aldım getirdim eve bıraktım.
Efsane oldu.
Geçen Boyaba'ya gittik ya, bir güzel adamlar yerleşmiş.
Yağına da banarak yiyoruz bir yandan. Görev başarıyla tamamlandı. Evet. Ava başladık. Balık var mı diye bir kontrol ettim. İlk atışta kandırmayı başardım. Fish Up'tan filitle, şartröz renk, iki buçuk gram mafsallı ağırlık. Bir tane tatlı su levreği kandırmayı başardım. İlk geldiğimizde hava çok sıcak, bir hareket alamadık. Bir yemek molası verdik. Evet, vuruş geliyor. Oo, balıklar burada. Evet, yine aldım. Geliyor mu? Bıraktım mı? Çok küçük bir balık. Bayağı küçük. Gel bakalım. Seni maşayla bile almayacağım artık. Çok ufaksın. Hadi bay bay. ikide iki. Galiba balıklar bu koya girmişler. Burası da güzel bir koy. Suda biraz bulanık olduğu için şartröz renkler iş yapabiliyor. Yine vuruş. Yine vuruş. Yine vuruş. Oo, önüme kadar geliyorlar. Burada balık çok iştahlı. Yani çok uzağa atmama gerek yok. Zannedersem suya düşer düşmez hareket yapacaktır balık. Özellikle tatlı su levreği zaten kıyıya kadar kovalıyor avını. Son hamleyi kıyıda yapıyor. Deniz levreği de öyle. Yine vurdu. Yine vurdu. Şu an benim farkıma varamadı balıklar. Beni pek fark edemediler.
Evet, sürekli vuruşlar geliyor. Aldım. Bıraktı. Yine aldım. Gel bakalım. Yakışıklı. Siz ne kadar agresifsiniz öyle ya. Dur. Yavaş, sakin. Bırakacağım, dur. Sakin ol, bırakacağım. Ama diğerlerini kaçırma. Ona göre. Evet. üç beş dakikanın içerisinde üçüncü balığımızı da aldık. Artık kaçanlar, vuruşlar hariç. Doğru bir ince bir takımla çok verimli av yapabiliyorsunuz. Tabii öncelikle balığın aktif olması gerekiyor. Yine vurdu. Yine aldım. Gel bakalım. Sen de küçük bir şeysin. Dur, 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 dur. Aman, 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 aman. Aman, aman, aman. Seni biraz incittik. Aç ağzını. Aç ağzını, aç ağzını. Yani bu kadar inadını da görmedim. Şu ağzını açsa. Yani güzel. Bol skorlu. Bu arada kancayı da elime batırdı. Çok marifetli. Evet. Yine bu aldık. Gel bakalım. Yapma.
Kanca çok sağlam yerleşmiş. Evet arkadaşları çağırayım, onlar da gelsinler. Onlar da öbür tarafta deneyip duruyorlar. Pek bir balık da alamadılar zaten.